Bugün Çalış'tayız, Bedesten Çarşısı'ndayız. Restoranımızın açılış günündeyiz. Restoranımız da arkamızda. Ürünlerimiz, kebap çeşitlerimiz var, pide çeşitlerimiz var. Ustalarımız Antep ve Konya'dan gelmekte. Konyalı ustamızın etli ekmeği harikadır. Mutlaka uğrayın, deneyin, bekleriz. Antepli ustamızın da kebapları aynı şekilde. Fiyatlarımızı uygun tutuyoruz piyasa fiyatlarına göre. Kendiniz de gelip görebilirsiniz. Sabahları saat sekiz gibi açıyoruz dükkanı. Ayrıca günlük menülerimiz de var. Tabildot şeklinde. Günlük yemek çeşitlerimiz çıkıyor. Çorba, sulu yemek, pilav. Yanına cacık veya salata ikram ediyoruz. Tatlı çeşitlerimiz de mevcut dileyenler için. Akşam da şu an için sezonda açılmadığı için saat dokuz ona kadar açığız. Sezonda bu tabii ki geceyi de bulacaktır. Gece yarısını da geçecektir diye düşünüyoruz. Instagram sayfamızı takip ederseniz Cabas Ocakbaşı Instagram sayfamız. yüzde yirmi indirim kazanıyorsunuz. Instagram sayfamızı takip edip kasada göstermeniz yeterli bizlere. Hepinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben Gaziantep'ten Hasan Usta. Cabas kafemizin ustasıyım. Burada amacımız Fethiye halkına lezzetlerimizi tatmaktır. Bütün Fethiye halkını bizim kafemize bekliyoruz. Gelsinler, hizmetimizi ve lezzetimizi görsünler.
Pide ustamız, kendisi Konyalı. Konya'dan geldi bizim için. Ee, buraya Konya lezzetlerini getirdi.
Konya'dan geldim. Konya etli ekmeği ve Konya'nın lezzetlerini burada tanıtmak için buradayız. İnşallah iyi bir başlangıç olur.
Lezzetleri harika buldum. Özellikle çiğ köfte enfesti, isot e, oranı çok güzeldi. Ayrıca Konya e, etli ekmek harikaydı. Herkese tavsiye ediyorum.
Etli ekmekler çok harikaydı. Ee, çiğ köfte enfes. Etli ekmek sanki şu anda kendimi Konya'daki etli ekmek yermiş gibi hissettim. Özenle güzel hazırlanmış. Ellerine sağlık diyorum. Bol kazançlar diliyorum kendilerine.